Cengiz Gülaç, Fehmi Koru'yla Yıldıray Oğur'a kafayı taktım bir kere. Aslına bakarsanız Fehmi Koru'yla Yıldıray Oğur'a kafayı takmadım. Sadece niyetim ikilinin FETÖ davaları için ince ince yaptıkları itibarsızlaştırmaları ifşa etmek. Yoksa ne FETÖ'cü olduklarını iddia ederim ne de kendilerini ifşa, ifade etme özgürlüklerinin ellerinden alınmasını isterim. Bu muhteremler konu ne olursa olsun öyle ustaca meseleyi FETÖ yargılamalarına bağlıyorlar ki maksatlarını anlayacak feraseti gösteremiyorsanız dimağınızın zehirlenmemesi mümkün değil. Misal muhteremlere elmanın vitamini kabuğunda mıdır, değil midir? Elmayı ince mi soymak gerekir yoksa soymadan mı yemek gerekir diye bir konu verin. İktidar sevmediği elma çeşitlerini size çürük gibi gösterip hepsini FETÖ'cü ilan edebilir şeklinde konuyu bağlayabilirler. Geçtiğimiz hafta Fehmi Koru'nun 10 binler tutuklanır, cezaevlerine yollanır mı? Başkan sürece müdahale eder mi başlıklı yazısında Amerikan Kongresi'nin basılma olayını nasıl ustaca FETÖ yargılamalarına bağlayıp itibarsızlaştırmaya çalıştığını köşemde yazmıştım. Yıldıray Oğur Efendi de ne kadar pragmatik o kadar anakronik başlıklı yazısında belli dönemlerde suç olmayan ifadelerin daha sonra nasıl suç olduğunu anlattıktan sonra asıl niyetini yazının satır aralarına sıkıştırıyor. Yıldıray'ın yazısından kısa alıntılar yapalım. Sadece adı bilinen muhalifler değil, Türkiye'de geçmişte başta devletin, iktidar partisinin herkesin desteklediği zamanlarda girdiği ve destek verdiği cemaatten iktidarın desteği kestiği zaman çıkmadığı için binlerce insan FETÖ üyesi haline geldi, pek çoğu hapiste, daha fazlası işini, malını, mülkünü kaybetti. Bir bakmışsınız zaten iflah olmaz bir komünist, dinsiz bir liberal, aslında kripto bir FETÖ'cü olduğunuz ortaya çıkarılmış. Hiçbiri yok diye sevinmeyin. Son durumunuzda iktidara muhalifsen geçmişinizin bugüne suç olarak taşınır, aynı dönemde sizinle aynı şeyleri yapmış bugünün iktidarı destekleyicilerine suç olmayan size suç oluverir. İfade hürriyetinin, hukukun olmadığı bir ülkede herkes her an terörist, vatan haini ilan edilmeye bir adım uzakta yaşıyor demektir. Evet, Yıldıray Efendi'nin söyledikleri bunlar. Şimdi gelin hep birlikte Yıldıray arkadaşımızı kendi ifadeleri üzerinden terletelim. Sevgili Yıldıray, iktidar cemaatten desteğini çektikten sonra FETÖ üyesi haline gelen, hapse giren, işini kaybeden, malını mülkünü kaybeden binlerce kişi var diyorsun ya. Binleri geçtim. Bini geçtim. Sırf misal niyetine en azından 5-10 kişinin adını versen diyorum. Biz de en azından Bülent Arınç'ın pompacı Danıştay üyesini aradığımız gibi boşu boşuna bu binlerin peşine düşmeyiz. Mesela kullanışlı aptalın firari olan FETÖ'cü abi o binlerin içinde midir, dışında mıdır? İktidara muhalifseniz geçmişiniz bugüne suç olarak taşınır diyorsunuz ya.
Bugün kendini muhalif olarak gösteriyorsun ama bildiğim kadarıyla muhalifliğinden ötürü herhangi bir şeyle suçlanmadın. Meseleyi çarpıtıyor musun yoksa adam yerine koyup ciddiye alınacağın bir geçmişim yok? Ki Taraf gazetesinde kullanıldığın günleri hatırla. Organik bir yandaş olarak temel hak ve özgürlüklerde insanlık tarihinin asr-ı saadetini yaşayan bir ülke olduğumuzu iddia edersem hormonlu yandaşlığa gerilemiş olurum. Ancak Yıldıray'ın dediği gibi her an insanların terörist, vatan haini ilan edildiğini iddia etmek için de başkaca niyetleri taşımak gerekir. Madem FETÖ yargılamalarında Fehmi ve Yıldıray'la anlaşamıyoruz, bari bize yardımcı olsunlar. Sevgili Fehmi ve Yıldıray, FETÖ nedir? FETÖ'cü kimdir? Gerçi bu sorulardan önce FETÖ diye bir örgütün olduğuna inanıyor musunuz diye sormamız gerekir. FETÖ'ye inanmayana FETÖ nedir, FETÖ'cü kimdir diye sormanın anlamı kalmaz. Eğer FETÖ diye bir örgütün olduğuna inanıyorsanız, bankası, medyası, dershaneleri, on milyarlarca dolar maddi gücü, devletin içine yerleşmiş sayısız insan gücü vesaire olan bu örgütün üyesi olmak için gereken şartlar nelerdir? Size göre FETÖ devletin tüm kurumlarına sızmış mıdır? Sızmışsa devlet örgüt üyeleri için ne yapmalıdır ve hangi yöntemi uygulamalıdır? Soruları çoğaltabiliriz. Sürekli muhalifler FETÖ'cülükle suçlanıyor, suçsuz günahsız insanlar sırf iktidarı beğenmiyor diye tutuklanıyor, yargılanıyor, işini kaybediyor diyorsunuz ya. Yahu efendiler, biraz da FETÖ'yü anlatın. Sürekli çaktırmadan yargılamaları eleştiriyorsunuz ya, az biraz da FETÖ'yü sizden dinleyelim. Yol göstermiş olmaz mısınız? Eğer yol gösterirseniz abisi FETÖ'den firari olan kullanışlı aptala belki yardımcı oluruz. Ha Fehmi, ha Yıldıray. Artık FETÖ'yü sizden dinlemek istiyoruz. Fehmi, daha önce seni sevmediğimi söylemiştim ya. Değişen bir şey yok. Seni sevmiyorum Fehmi. Seni de sevmiyorum sütü olan.